Selamlar herkese. Soru cevap videolarıyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hiç bekletmeden de geçiyorum sorulara. İlk olarak cevabı aynı olan iki soruyu yanıtlayacağım. Layık olma özelliğini kaybeden Thor videosu neden kaldırıldı acaba? Ve diğeri Marvel'ın başlangıcı videosunu neden sildin Çağrı abi? İki videoyu da çok seviyordum ben. Evrenin başlangıcındaki girişi falan başkaydı benim için. Gerçekten hoşuma gidiyordu o videolar ama maalesef telif hakkı sorunu ortaya çıkınca kaldırmam gerekti ikisini de. Arka planda kullandığım müzikler kullandığım dönemde telif hakkı istemeyen müzik olarak geçiyordu ama bu durum maalesef değişkenlik gösterebiliyor. Yani bugün kullandığım telif hakkı içermeyen müzikleri birisi yarın satın alırsa bana sıkıntı çıkartabiliyor. Sistem maalesef şu anda böyle YouTube'da. Videolar o yüzden kaldırıldı yani. Geçtik ikinci soruya. Çağrı Bey nerelerdesin? Tam her gün video atmaya başladı gibisinden yorum attım. Bir hafta göremedik seni. <laughs> Maalesef benim çalışma saatlerim ve yoğunluğu sürekli değişkenlik gösteriyor. Paylaştığım son video ile bir önceki video arasında sürede ona göre değişmek zorunda kalıyor. Yani tamamen işle alakalı bir durum bu. Selamünaleyküm abi. Aleykümselam. Wolverine küçükken hastaydı ama normalde Wolverine'in hastalıklara ve zehirlere karşı bağışıklığı olması lazım. Neden hasta küçükken? Burada soru sanırım X-Men Origins Wolverine filmiyle alakalı. Oradaki X-Men evreninde Wolverine küçük bir çocukken hasta yatıyordu. O konudur diye düşünüyorum. Çünkü çizgi roman evreninde Wolverine'in hasta olduğunu hatırlamıyorum ben. Filmde Wolverine'in mutant güçleri babası olarak düşündüğü adamın ölüşünü gördüğü sırada ortaya çıkıyordu. Yani öncesinde hasta olduğu sahnede güçleri yoktu. O yüzden hastaydı. Bu cümleyle de videoyu tamamladık. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.